Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, Diyarbakır'ımıza özgü bir tarifle karşınızdayım. Mastavamız e, Diyarbakır'ımıza özgü yöresel bir tarifimizdir. E, hemen yapım aşamasına başlayalım. iki su bardağı pirince altı su bardağı ayran ekledim ve sürekli karıştırıyorum. E, ayranların kesilmemesi için bu işlemi yapmamız gerekiyor. Kaynamaya başladıktan sonra kapağını yarım bırakıyoruz ve ara ara karıştırıyoruz dibinin tutmaması için. E, pirinçlerimiz piştikten sonra tam daha iyi suyunu çekmeden altını kapatıyoruz ve altını kapattıktan sonra da e, tuzunu atıyoruz e, ve dinlendirmeye bırakıyoruz. Yaklaşık yarım saat e, dinlenmesi gerekiyor. Orada dinlenirken burada da e, tereyağımızı eritiyoruz. Tereyağımızı da iyicene erittikten sonra artık mastavamız e, servise hazır. Yağını üzerine ekleyip ve servis ediyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.